Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Özlem! Özlem! Bu gömleğin hali ne ha? Kaç kere söyledim sana şunu ütüle dedim değil mi? Toplantıda giyeceğim dedim. Unutulur mu?
Ay, canım beyaz gömleği değil de mavisini giyersin. Bak hazır burada, hazırladım. Ay sabah sabah başlama yine İsmet. Aa, al işte tertemiz ütülü gömlek. Al giy bunu.
Hem suçlusun hem güçlüsün. Zeytinyağı gibi yukarı çıkıyorsun. Bıktım be bıktım. Şu kapıdan içeri girerken ayaklarım geri geri gidiyor.
Ha öyle mi? Öyle mi? Yani bu eve girmek istemiyorum diyorsunuz öyle mi?
Evet efendim. Aynen öyle.
Çok güzel, al o zaman. Gömleklerini de kendin yıka, kendin ütüle.
Oh! Çay da yok. Özlem! Sen bütün gün evde ne yapıyorsun?
Ya sen ne diyorsun be? Sen kolay mı zannediyorsun üç çocuğun işi? Bir de tepemde annen.
Yapan nasıl yapıyor Özlem? Giymiyorum. Hiçbirini giymiyorum. Hadi bakalım.
Anne.
Yok bir şey oğlum. Baba sinirlendi yine.
Çünkü annen sinirlendi yine.
Bıktım. Her şeyden bıktım. Bıktım.
Hayır efendim, ben bıktım.
Anne, ben çıkıyorum.
Kızım o üstündeki çok ince, montun nerede?
İyi bu ya, üşümüyorum ben.
Derya bak sabah sabah bir de seninle uğraşmayayım. Üşütüp hasta oluyorsun, sonra ben uğraşıyorum.
Ya montum arkadaşımda kalmış, bugün getirecek.
Kızım ben eşyalarınızı hiç kimseye vermeyeceksiniz demiyor muyum size? Niye dinlemiyorsunuz siz hiç beni? Bak alacaksın bugün o montu, tamam mı? Sonra da bir daha hiç kimseye hiçbir şeyinizi vermeyeceksiniz.
Ya anne niye bağırıyorsun ya? Allah Allah!
Oğlum sen ne duruyorsun burada dikiliyorsun? Git giy montunu. Servis bekliyor, bekletiyorsun adamları hadi.
Tamam.
Anneciğim,
Canım.
biliyor musun biz babamla bir anlaşma yaptık.
Öyle mi? Ne anlaşmasıymış o?
Hafta sonu kitaplığı düzenleyeceğiz. Babam dedi ki bir rafı tamamen benim olacakmış. Değil mi baba?
Ha? Evet kızım, evet. <laughs>
Çok güzel düşünmüşsünüz. Ben de yardım ederim size.
İleride benim odama da bir kitaplık yapacakmışız. Hani ben de sizin gibi çok kitap okuyorum ya, kendi kitaplığım olacak.
Olur tabii kızım. Niye olmasın? Sen yeter ki oku. Bak ne diyeceğim. Hafta sonu seninle beraber kitap alışverişine gideriz, tamam mı? Benim de almak istediğim birkaç tane kitap vardı. Sonra geliriz, raflarımızı düzenleriz. Ha?
Anlaştık.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi kızım gel.
Hadi. Hadi bir tane. Hadi iyi dersler sana.
Paslaşarak oynayalım. Paslaşarak. Paslaşarak. Ya pas. Emir yine mi test çözüyorsun ya?
Oo kanka tablet mi getirdin? Ver bakayım.
Bıraksana ya.
Ya bir el bakacağım, ne var ya?
Vermem. Kendi tabletini getirseydin.
Ben getirdiğimde sana veriyordum ama.
Ya vermiyorum işte ya. Elleme tabletimi. Git kendi tabletinle oyna.
Tamam be, al sanki yedik. Bir daha konuşmayacağım seninle.
Konuşmazsan konuşma. Hem suçlu hem güçlü ya. Ya yetti ya. Bir de zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyor. Ya bıktım vallahi bıktım sizden ha.
Çocuklar, ne oluyor?
Öğretmenim, tabletini bana vermiyor. Bir de üstelik bağırıyor.
Cancığım, eşyalarımızı arkadaşlarımızla paylaşmak çok güzel bir şey. Sen niye paylaşmıyorsun? Ayrıca okula tablet getirmek de doğru bir şey değil. Lütfen şimdi onu kapatıp çantana koyar mısın?
Tamam öğretmenim.
Sen de otur yerine Utku. Hadi çocuklar yerlerinize.
Değerli veliler, çocuklarımız bizim kıymetlimiz, hazinemiz. Unutmamak gerekir ki çocuklar kayıt cihazı gibidir ve yaşamı taklit ederek öğrenir. Çevrelerindeki her şeyi, herkesi çok iyi dinler, sürekli gözlem yapar ve gördüklerini kaydeder. Kimi zaman çocuğun kendi kendine oynadığını, ders çalıştığını, hatta çevresiyle ilgilenmediğini sanırsınız. Ama onlar her şeye duyarlıdır. Ne yazık ki çocuklar yaptığı olumsuz gözlemleri ve kayıtları daha sonra çevrelerinde yansıtmaya başlar.
Nasıl dikiliyor göstereyim mi? Bunu böyle koydum. Arkasından geçiriyoruz. Tamam mı? Buradan böyle batırıyoruz. Çıkarıyoruz. Tamam mı?
Hayatım, beyaz gömleği bulamıyorum. Yarın onu giyecektim ve nereye koydun?
Ay ben onu tamamen unuttum Murat ya. Kusura bakma. Atarım ben şimdi makineye, sabaha kurur.
Önemi yok canım. Ya beyaz gömleği öbür gün giyerim. Yarın mavi gömleği giyerim. Problem yok.
Tamam, mavinin de ütüsüne bakarım ben birazdan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Baba, ben düğme dikmeyi öğreniyorum.
Ay ne kadar güzel. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol babası. Gel. Bak böyle sıkı tutman lazım ki yoksa elinde kayar, başka yere dikersin yarısını.
Aslı, ben senden kalem ödünç almıştım ya. Getirmeyi unuttum. Evde kaldı. Önemli değil. Yarın getirirsin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sınıfta görüşürüz Aslı. Görüşürüz Can.
Görüşürüz. Sen bir sürü kitap okuyorsun ha. Sizin evde bu kadar çok mu kitap var gerçekten?
Babamla dedemin çok büyük bir kitaplığı var.
Öyle mi?
Evet. Benim onlar kadar kitabım yok. Ama zamanla olacakmış.
Dedem diyor ki her insan kendi kitaplığını oluşturmalıymış. Kitaplığı geniş olan insanların bilgisi ve görgüsü de çok olurmuş.
Vay be, ne güzel. Bizim evde hiç kitap yok neredeyse. Annemler okumuyor. Ben de okumuyorum.
İstersen bunu sana ödünç verebilirim.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Değerli veliler, çocuklarımız bizlerin en değerli misafiridir. Bir süre sonra evden ayrılıp kuş olup uçacak ve kendi hayatlarını kuracaklar. Çocuğunuz günün birinde mutlu, başarılı bir yetişkin olduğunda lütfen şaşırmayın. Çünkü onun rehberi siz anne ve babalarısınız. Unutmayın ki seçtiği yolu ona sizler göstereceksiniz. Çocuğun çocuk olduğu, onun sizin bir yansımanız olduğu, olumlu olumsuz tüm davranışları sizlerden öğrendiği düşüncesi her zaman aklınızın bir köşesinde kalsın. Kısacası çocuk yetiştiren kişiler olarak siz ebeveynlere düşen görev, çocuğunuza iyi rehberlik yapmak, doğru rol modeli olmak ve onun doğru ve güzel davranışlar geliştirmesini sağlamaktır. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.